İltihabında neler oluyor? Meme şişiyor, kızarıyor, büyüyor meme. Ee, ve alt tipleri var. İşte lökositoz oluyor. Kandaki bazı hücreler artıyor, lenf nodları büyüyor. Ee, üç tipi var. Tüberküloz sebep olabiliyor, verem. Bunda da e, e, testleri var. O testleri yaptırıyoruz. Tüberkülozsa anti-T B C tedavi alıyor. Olayı gösterir, unutmayın. Granülom genellikle kronik tekrarlayıcı olay. Tabii bu hastalıkla ne zaman karşılaştım? Medikal onkologlar, radyasyon onkologları bir arada hastalar geliyor, hastaları muayene ediyorduk. İlk başlattığımız o. Orada muayene ederken dokunması bile hakikaten enteresan. Böyle sizi de rahatsız ediyor. Hastaları görmek, dokunmak. Ve bu hastalarla sık sık görünce inanılmaz bir farkındalık oldu ve delinmeler oluyor memede. Önce memede sert taş gibi kitle, sonra o memenin cildini açılıyor ve her yerden deliniyor o meme. Görüntü çok e, kötü bir görüntü. Zaten bu hastalar, şimdi soruyorum bizim büyüklere, teyzelere falan, eski zamanlarda da çok sık karşılaşılan bir durum bu durum ve kimseye söyleyemedikleri bir durum. Geçen o kadar dualar ediyor ki hasta. Çünkü rahatlamış, memeye tedaviler verdik, toparladık hastayı. Palpasyon, yani palpasyonda ne oluyor? Hissediyorsunuz. Farkındalık oluştu bu hastalara ne yapabiliriz diye. Ve hakikaten orada şunu gördüm. Kronik tekrarlayan hastalık neymiş? İnsanı nasıl çaresiz bırakıyormuş? Çünkü her bir hasta bize yeni bir şey görmemizi ve yeni bir şey e, keşfetmemizi sağladı. Bakın şuna lütfen dikkat edin. Yine meme başında da ben var, onu gösteremiyorum, onu kapattım. Ama o ben şu. Bakın lezyonlar neredeyse kayboldu. Bunun tedavi sonlandıracağım bir hasta. Şuna bakın ve şuna bakın. Tamamı kaybolmak üzere. Şu an arşivde inanılmaz hastalar var. En son da şu görüntüyle şey yapmak istiyorum. Yani burada her bölüm kendi inandığı doğrultuda devam ettiğini gördüm ama ben bu yazıları daha çok yazacağız. Granülomatöz mastit memenin kronik geçmeyen iltihabı. Halk arasında şöyle diyebiliriz. Hastalar antibiyoterapi al, almalarına rağmen eğer bir hastalık devam ediyor, memede delinmelere yol açıyorsa ve bu, bu birkaç ay sürüyorsa bu kesinlikle altta bir kronik süreç olabilir. Bu açıdan ultrason ile değerlendirilmeli ve parça yani biyopsi yapılması gereklidir. Ee, bu hastalıkta başlangıç e, meme içerisinde oluşan bir sertlikle başlar. Bu sertlik e, ısı artışı, e, kırmızılık artışına memede yol açar. Süreç ilerledikçe de meme cildinde çok sayıda delinmelere yol açar. Tanı, teşhis nasıl yapıyoruz? Bu hastaların yaşları yirmi, otuz, kırklı yaşlardaysa ultrason ile rahatlıkla e, hastalık olan yeri görüp buradan parça alıyoruz. Parça Sonrası patoloji değerlendirdiği zaman eğer içerisinde granülomlar görüyorsa granülomatöz mastit dediğimiz bir hastalık oluyor. Çoğunlukla bunun sebebi bilinmiyor. Burada oluşan apseler non-mikrobik dediğimiz steril apseler. Yani sebep mikrop değil, memenin herhangi bir sebeple anlamsız yere başlattığı yangısal inflamatuar süreçtir diyebiliriz. Bu hastalıkta yaklaşık iki bin on beş yılından beri lokal tedaviye başladık. Lokal dediğimiz şey şu. Normalde bu hastalıkta tedavi kaotik, çok kompleks. Yani hem Türkiye'nin pek çok yerinde hem de dünyada ağızdan kortizon dediğimiz steroid tedavisi veriliyor. Eğer hasta düzelmezse e, imuran, kolşisin, metotreksat, azotioprin dediğimiz daha ağır ilaçlar ya da antitüberküloz antibiyotikler, geniş spektrumlu antibiyotikler, yani her bir ünite, her bir yer tecrübesine göre farklı farklı tedaviler vermekte. Ancak biz iki bin on beş yılında e, genel cerrahi ünitesiyle özellikle Müfide Nuran Akçay hocamızla birlikte başlattığımız tedavide meme içerisine lokal perilezyonal steroid uygulamasını başlattık. Yıllar içerisinde önce kırk miligram, sonra seksen miligram doz da artırdık. Son yıl hamile ve emziren hastalara da vermeye başladık. Ve o süreçte kesinlikle ağızdan hiçbir tedavi, yani oral steroiddir, e, metotreksat, imuran, kolşisin, antibiyotikler hiçbirisini vermeden çok düşük steroid dozlarıyla hastalar şifa bulmakta ve hastaları da bizim tedavimize başvuran hiçbir hastayı da ameliyata yollamadık. Çünkü bu hastalıkta ameliyat multisentrik dediğimiz pek çok kadranı etkilediği için ameliyat sadece bir bölgeyi alabilir. Ee, tekrarlama ve nüks ihtimali fazla. Bizde nüks oranlarımız da çok düşük. Yakın zamanda kombine tedaviye geçtik. Kombine tedavide ise eğer cilt kalınsa cilde krem, steroid krem ve yaptığımız araştırmalarda bazı mineral değerleri, özellikle D vitamini katkısıyla birlikte kombine, yani üçlü tedavi, lokal, perilezyonel steroid, eğer cilt kalınsa e, cilt kremi ve D vitamini desteğiyle e, çok kısa sürelerde hastalarımız şifa bulmaktadır. Hastalık Erzurum ve Doğu Anadolu'da fazla ama Türkiye'de de fazla. Önceden nadir diye düşünülürken yaklaşık e, sekiz dokuz senelik süreçte altı yüz elli vakaya ulaştığımızı görüyoruz. Ama Erzurum, Iğdır, Kars, Diyarbakır, Trabzon pek çok hasta gelmekte. Hatta Nahçıvan'dan bile takip ettiğimiz ve tedavi verdiğimiz hastalar var. Ancak biliyorum ki e, İzmir'den, Bilecik, İstanbul'dan gelen hastalarım var ve Trabzon bölgesinden. Yakın zamanda Türk Radyoloji Derneği Meme grubunda bu hastalıkla ilgili, tedaviyle ilgili yardımcı olacağımı söyledim. Rize'den ve İzmir'den e, hocalarımızla bağlantı halindeyim. Bu tecrübelerimizi onlara da aktaracağız ve Bu tedavinin yan etkisi, e, kritik düzeyde yan etkisi olmayan tedavinin tüm hastaların uygulanmasına ön ayak olmak istiyorum. Hastalarımız e, daha basit, yan etkisiz tedavi seçeneğinde olduğunu bilsinler ve bu konuda soruları varsa bize ulaşsınlar lütfen. iki bin on beş yılında başlattığımız tedaviler iki bin on dokuz ve yirmide ilk yazımızla başladı. Breast Journal, meme dergisi, önemli meme dergisine yayınladık. Sonra konsensüs raporu, dünya çapında altmış altı yazarlı. Bu hastalıkla ilgili bu tedavinin önemli olduğunu o yazıda bulunduk. Sonra üçüncü yazım hem ağızdan hem bu lokal tedavi hangisi avantajlı? Lokal tedavinin, yani iğneyle yapılan tedavinin avantajlı olduğunu ortaya koyduk. Son sene içerisinde British Journal Radyoloji'de çıkan yazımızda ise kırk miligram mı seksen miligram mı hangisi daha faydalı? seksen miligramın bazı durumlarda daha faydalı olduğunu ortaya koyduk. Yakın zamanda da meme ile, e, meme mastitiyle alakalı, e, literatürdeki pek çok açık olduğunu fark ettim. Şöyle ki bu hastalığın şiddet ve yüzdesiyle alakalı önemli bir yazı, e, yazdım. Onu ortaya koyacağız. Ultrasonik ilk evreleme, evrelemeyi yaptık ve farklı bulgular ortaya koyduk. E, ilerleyen zamanda genetik bilimiyle alakalı genomics çalışması da yaptık. Sonuçları, e, aylar içerisinde ortaya koyacağız. Yaptığımız çalışmalarda özellikle yıllar içerisinde her gün bir iki saatimi ayırdığım için yaklaşık beş binden fazla ultrasona baktım ve yaptığım pek çok bakıda şunu fark ettim ki, e, literatüre iki yeni bulgu, e, ortaya koyacağım. E, İnşallah birisine Alper bulgusu, birisine de Fatih bulgusu demek istiyorum. Boyutunda artış, meme cildindeki ülsere lezyonlar, kızarıklık artışı, damarlanma artışını seçiyorken bakın son halinde tedavi artık sonlandırma aşaması da memedeki lezyonların tama yakınının kaybolduğunu görebiliriz. Meme boyutu azalmış, e, kızarıklıklar, e, kanlanma artışı tamamen kaybolmuştur.
Bunlar bayağı ilerlemiş durumda.
En yaygın granülomatöz mastit tutulumu bu cilt örneklerinde görüldüğü gibi çok sayıda fistül traktının meme cildine açılımını görmektesiniz. Burada ayrıca ülsere cilt lezyonu da görüyoruz.